Emlak Dünyası programına hoş geldiniz. Ee, bugün ikinci programımla e, çok değer verdiğim sektördeki bir arkadaşım. E, kendisi arsa uzmanı. Ben ne kadar e, işte villalar, yalılardan bahsederken, milyon dolarlardan bahsederken e, sevgili arkadaşım Mert Başaran da ben küçük işlerin adamıyım diyerek burada çok dikkat çekici konulara değineceğiz. Birçok şeyden bahsedeceğiz. Ee, özellikle kredi faiz oranlarının indirimiyle beraber almak için iyi bir zaman mı? Arsa mı almamız lazım, ev mi almamız lazım, TOKİ'deki fiyatlar, hepsini konuşacağız. Öncelikle Mert'cim hoş geldin programıma.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk. Vakit ayırıp çağırdığınız için teşekkürler.
Estağfurullah, çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum sana. Şu anki aşamada herkesin gündemindeki konu e, faiz oranlarının bir otuz dörtten bir yirmi dokuza düşmesiyle beraber ev almak acaba şu anda yatırım fırsatı mı? Herkes bunu konuşuyor. Şimdi normalde işte biz e, beş yüz bin liralık ev örnekleri, yedi yüz elli bin, bir milyon tahtalarda çalışmalarımız var. Öncesinde de biraz senede çalıştık. E, baktığında birçok dikkat çekici püf noktaları da seninle birlikte yakaladık. Bununla ilgili ne demek istersin?
Ee, ilk önce şunu fark ediyoruz ki bu oran o kadar düşük bir oran, aradaki otuz dörtten yirmi dokuza inmesi çok düşük bir e, fayda maliyeti sağladı.
Hı hı.
Yani şimdi bizim şeyimizde var, e, gösterebilirlerse e, e, harita, e, grafik olarak
Hı hı. Şöyle yapabiliriz. Mesela şimdi bir milyon T L'lik bir evi almak isteyen bir kişi normalde bankadan yedi yüz elli bin liralık bir kredi çekecek.
aynen kredi çekse
yedi yüz elli bin lira kredi çekerken bir otuz dörtte aylık ne kadar ödüyoruz? yirmi dokuza ne kadar ödüyoruz?
bir otuz dörtte şimdi ekrana yansıttılar on iki bin altı yüz lira.
Heh.
Bu faiz düşüşüyle beraber on iki bin üç yüz liraya indi. Şimdi iki tane konu var.
Tamam. Mert'cim gel buradan anlatalım.
Birincisi üç yüz liraya çekildi.
Şöyle yapalım.
Birincisi üç yüz lira indi. Sadece konumuz üç yüz lira.
Evet.
Bu, bu kadar büyük bir oran değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bir fayda maliyet sağlayacak bir şey değil.
Evet. Şimdi normalde yedi yüz elli bin T L ben kredi kullanmak istediğim zaman ben aylık on iki bin altı yüz T L ödüyorum.
Aynen.
Şu anda diyor ki devlet ben bunu bir otuz dörtten bir yirmi dokuza indirdim. Aslında baktığında aylık üç yüz T L'lik bir ödeme farkı var.
üç yüz lira.
Aslında üç yüz T L çok cazip değil.
Değil.
Peki e, bundan dolayı mal sahipleri hemen yüzde on artışa geçti, rakamları arttırdı. Peki sence faiz oranları yüksekken mi almak, düşükken mi almak?
Ben her zaman söylüyorum, yıllardan beri faizler yüksekken almak lazım. İşi bilenler, büyük yatırımcılar hep onu alır Evrim Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Çünkü yarın bir gün faiz düştüğünde ev fiyatları o kadar çok artıyor ki burada zaten siz gösterdiğiniz üç yüz lira. Yani totalde o kadar düşük bir fark var ki otuz altı bin lira bir fark.
Hı hı.
Yani bu büyük düşüş dediğimiz dönemde otuz altı bin lira e, kar edeceksiniz krediden ama ev fiyatları yüzde yirmi yüzde otuz arttı.
Evet. Evet.
Otomatik olarak bazı yerlerde yüzde elli altmış arttı.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Dolayısıyla sizin eviniz beş yüz bin lira pahalıya geldi. Dolayısıyla faiz yüksekken alan, yani mesela şu bir milyonluk ev faiz yüksekken altı yüz bindi.
Evet.
Bağdat Caddesi'nde bir yer vardı yedi yüz bindi faiz yüksekken.
Hı hı. Hı hı.
Faiz düştü, bir anda bir nokta ikiye çıkardı. Şimdi ev beş yüz bin lira artıyor.
Ya.
Siz otuz bin lira para kazandım diye mutlu oluyorsunuz, elli bin lira. Dolayısıyla faiz yüksekken Ev alınır. Her zaman söylediğim gibi herkes almazken, korkarken ev alınır.
Evet. Evet.
Herkes alırken kaçmak lazım biraz.
Aslında ters köşe yapmak biraz da.
Aynen öyle. Her zaman öyle.
Şimdi bir taraftan da yedi yüz elli bin lira ben kredi aldığım zaman on yılda geri dönüşüm bir milyon beş yüz on ikide, bir otuz dörtte ama şu anda bir yirmi dokuza indiğinde bir nokta dört yüz yetmiş sekiz bin T L olarak da geri dönüş sağlıyoruz.
Evet.
Aslında baktığında şimdi aylık rakamlara kira şeyde e, ödeme rakamları çok kolay gözükmüyor Mert'ciğim.
Çok zor. Yani bakın bir milyonluk ev kolay değil Türkiye'de, İstanbul'da bulmak.
Ya.
İstanbul üzerinden konuşuyoruz. Bunu bulsanız yedi yüz elli bin lira kredi çekeceksiniz. Bunu Türkiye'de ödeyebilecek kaç kişi var?
Tabii.
Çünkü bunu ödemek için de en az bir üç katı, bu işin matematiği odur. üç katı geliriniz olması lazım. otuz beş bin lira gelir olan kaç kişi var?
Tabii ki. Şimdi otuz beş bin lira kira getirisi olan insan ancak bunu yapacak çünkü hayat da devam ediyor.
Aynen.
Peki o zaman şöyle geçelim. Şimdi mesela ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
Kolay değil yani. <laughs>
Şimdi mesela TOKİ bununla ilgili bir kampanya yaptı Mert'ciğim.
Evet.
Şöyle ki TOKİ dedi ki ben Türkiye'nin birçok yerinde yüz altmış altı bin T L'den başlayan e, fırsat evler yaptım dedi. Aslında baktığında birçok kişi için heyecan verici oldu.
Aynen.
Nedenine gelince. Çünkü e, baktığında orası Kilis. Ama elimde örnekler var. Yozgat'tan, Kars'tan, Batman'dan, Artvin'den, Afyon'dan.
Afyon'da var.
E, aslında onları değerlendirmek için tam zaman değil mi?
O tip yerler için çok mantıklı çünkü e, Kilis deyip de geçmemek lazım. Kilis de çok gelişiyor. Özellikle göçmenlerle beraber çok fazla nüfus artışı oldu orada, biliyorsunuz Suriye'den e, çok geldi ve fiyat orada da çok arttı.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında düşük parası olan insanların büyük rakamlı e, yerler değil, büyük paralı yerler değil, bu kadar büyük borca girip değil ama küçük küçük almak çok mantıklı.
İşte ben de ona dikkat çekmek istiyorum. Aslında kendini böyle e, kaos haline getirip de ödemeyle zorlanmaktansa aslında şu anda İstanbul'da ev alamadı ama mesela örnek veriyorum e, kendi e, yaşamış olduğu yer veya işte kendi köyünden de olabilir veya ilinden.
Bunun aktansa
Baktığımızda bunlar hep gelişmekte olan yerler.
aynen.
Mesela Bartın çok dikkat çekici. E, geçenlerde orasıyla ilgili bir toplantı yapmıştım. Hakikaten belirli rakamlar, mesela işte Kars, Kocaeli öncesinde bir toplantımızda yaptığımızda üç artı bir daire, dört artı bir dairelerde bir milyon T L'ye yaklaşan rakamları da görüyoruz. Aslında baktığında İstanbul rakamlarını bile yaklaşmış. Fakat yüz altmış altı bin T L en düşük seviye insanlarda heyecan uyandırdı.
E, tabii kolay, ödemesi kolay oluyor. Yani ben her zaman şunu söylüyorum, e, damlaya damlaya göl olur. Küçük işler adamıyım diyorum.
Bravo.
E, bir anda böyle büyük borca girip de sıkıntıya girmek yerine insanlar şunu düşünmeliler.
Evet.
Böyle gelişecek bir şehirde kendi parasıyla küçük bir şey alsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep öyle yaptım.
Bence de.
beş yıl beklesinler.
Bence de.
beş yıl altı yıl sonra onun borcunu bitirsinler.
Bravo.
Onu bitirdikten sonra daha iyi bir yer alsınlar. Hatta beş yıl sonra da ondan sonra da hayalindeki yeri alsınlar. İlk seferde yapamazlar ama alayım en idealini alayım diye beklerlerse hiçbir şey alamıyorlar. Treni kaçırıyorlar insanlar.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle katılıyorum. Bir de sen bir şeyde çok dikkat çekiyorsun. Ben özellikle de buna değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsun hepimizde işte telefon merakı yeni çıkıyor. Hep en iyisini alıyoruz. İşte çanta, ben bir kadın olarak bunu söyleyebilirim.
Evet.
Sen hep dedin ki e, bizzat yerime gelip de bunu söylediğin de var. Dedin ki Evrim Hanım aslında birçok kişi e, tasarruf ederek hani aynı çantanın birçok rengini alacağını o belir dünya markalarında arsa alsın, değerlendirsin.
Evet.
Aslında çoluğuna, çocuğuna, torununa miras bıraksın dedim. Bu çok önemli bir konu.
Aynen öyle. Aynen. Ya ben şuna çok inanıyorum. Türkiye'nin çok ciddi tasarruf açığı var. E, Türkiye'de maalesef tasarruf yapmıyoruz.
Hı hı.
Bir Finlandiya olmamız için, Bir Norveç olmamız için en basitinden tasarrufa alışmamız lazım.
Hı hı.
Tasarruf da nereden yapabiliriz? Yediğimizde gıdadan yapamayız.
Doğru.
Ama çoluğumuzun çocuğumuzun eğitiminden de yapamayız. Ama kullandığımız bazı kıyafetlerden, bazı ayakkabılardan, bazı telefonlardan vesaire yapabiliriz. Benim kullandığım telefon çok basit. iki bin liralık bir telefon. En basitten aldım. Şimdi bu beni öldürmüyor. Çok da güzel işimi görüyor.
Hı hı.
Ama bunun yerine yirmi bin liralık, yirmi beş bin liralık marka da var ve kuyruk oluyor insanlar.
Hı hı. Evet.
Ve ben çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Çok şok, şok etti beni Evrim Hanım. E, hatta bununla ilgili sizin de yorumunuzu merak ediyorum.
Tabii ki.
E, o büyük marka, ismini vermeyeyim, bu, bu telefon markası.
Evet.
Dünyanın en büyük telefon markası, Avrupa'nın en büyük e, mark şeyini, e, o, dükkanını İstanbul'da açıyor. Niye İstanbul'da açıyor?
Evet, evet. Evet. Çünkü bizdeki potansiyeli biliyor. Çünkü biz çok tüketen bir insanız.
Niye bu kadar potansiyel var? Heh, çok tüketimimiz var.
Peki burada şey dikkat çekelim Mert'ciğim. Sen diyorsun ki yirmi bin liraya bile bir arsa alabilir mi?
Alabilir tabii. yirmi bin liraya da alabilirler.
İşte bak bu güzel. yirmi bin T L aslında Türkiye'nin birçok yerinde senin bu bahsetmiş olduğun arsalar, e, arsa aslında değil tarla.
Tarla aslında tabii. Tarım toprağı. E, tarım toprağı da çok değerli.
Tarla.
Mesela Bill Gates ne alıyor? Tarım toprağı alıyor. Adam imarlı arsa almıyor.
İşte bravo. Çok akıllıca.
Çok akıllıca. Tarım çok değerlenen bir şey. Dolayısıyla insanlara ben şunu söylüyorum. Ben buna inanarak söylüyorum. Kendim çünkü yaşadım ve etrafımda çok başarılı olmuş, çok zengin olmuş insanları gözlemledim.
Hı hı.
Siz de zaten onlardan <laughs> birisiniz. Siz de toprak alırsınız değil mi? Ev almaz.
Çok.
Ev mi alırsınız, toprak mı?
Her zaman. Ben her zaman diyorum ki saksıda olsun, toprağın olsun.
Heh, şimdi akıl, iş adamları hep bunu yapar.
Net. Toprak.
İş adamları çevrenizde de bunu görüyorsunuz. Şimdi dolayısıyla toprak her zaman değerleniyor.
Tabii ki.
Burada önemli olan şey şuna bakması lazım. Bir genç annenin, bu saatte belki anneler, ev kadınları seyrediyordur bizi. Şuna bakması lazım. Çocuğum doğuyor. Ya ben bir tane telefon alabilirim, bilmem ne yapabilirim. Ne olacak? Çok güzel fotoğraflar çekeceksiniz.
Doğru.
Çok güzel çekseniz ne olacak? Diyorum ki onun yerine bir tık kötü çekin fotoğrafı, <laughs> tamam mı? Ama onunla yirmi bin liraya e, o markayı almayın, gidin onunla bir toprak alın. Onunla belki hemen bir şey olmayacak ama o damlaya damlaya görülüyor. Bir dahaki yıl bir yirmilik daha alacaksınız.
Evet.
Bir yirmilik çocuk bakın yirmi yaşına gelene kadar on beş tane küçük tapu alsanız.
Ya.
O çocuğun gelecekte hayat garantisi olur, okuma garantisi olur, bir sürü şey olur.
Kesinlikle öyle.
Bizim insanımız hemen bir şeye sahip olmak istiyor. Gençlerde özellikle.
Ve büyük bir şeye. Mesela ben her zaman diyorum ki yaşayacağın evi satın almana gerek yok. İşte az önce örneğim gibi şimdi TOKİ'nin yapmış olduğu o fırsat evlerden yüz altmış altı bin liralık ve o bir artı bir evi alıp da kenarda bir köşede evinin olması, ilerleyen zamanda onu sattığında veya onu veya onun kirasını alırken kendisini garanti hissedecek.
Aynen öyle. Aynen.
Onun kirasıyla İstanbul'da mevcut e, kira şeyini e, maaşından belli bir kısmını keserek oradan da gelen, senin de az önce dediğin gibi damlaya damlaya göl olur misali. Belki bir milyon T L oradan beş tane, altı tane, yedi tane alacak. Kendini de iyi hissedecek.
E bununla ilgili size bir istatistik vereyim. Çok ilginç bir istatistik. Biz çok eski İstanbulluyuz. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı civarında Ataköy vardı. O zaman çok popülerdi.
Hı hı.
Biz Bakırköy'de oturuyorduk.
Yine popüler. <laughs> Yine.
Ama şimdi artık konaklar monaklar çıktı. Biraz daha ilerledi. Şimdi Ataköy'ün merkezindeydi. O eski şu an oldu. Onlar eski tabii. O zaman o evi almak için Halkalı toplu konutları yapılıyordu. Halkalı toplu konutlarında yaklaşık on beş tane daire satarak e, bir tane Ataköy'deki daire alınıyordu.
Hı hı.
Niye? Niye?
Oo.
Çünkü Ataköy çok popülerdi. Halkalı da çok uzakta kalıyordu. O zaman çöplük diye geçiyordu ismi de.
Doğru.
Şimdi Halkalı ne oldu biliyor musunuz? Uçtu gitti. Orada bir sürü marka projeler yapıldı. İsmi değişti. Bugün Ataköy'de biraz eskidi. Eski popülerliği eskisi kadar kalmadı.
Doğru.
Dolayısıyla aynı şey altı daire beş daire oranına indi. Buradan ne çıkıyor?
Hmm.
Aslında böyle gelişmemiş yerde küçümsemeyip, küçük deyip, gelişmemiş deyip Kurtköy için geçerli, Beylikdüzü için geçerli yerler alırsanız gelecekte onlar daha çok prim yapıyor.
Çok doğru. Kesinlikle.
O yüzden insanların hemen böyle ya o paraya bir şey olmaz dememesi lazım. Bizim en büyük sorunumuz o. O paraya bir şey olmaz. Ya oluyor işte.
Oluyor. yirmi bin liraya işte arsa, otuz bin liraya, elli bin liraya arsa alanlar var.
Aynen. Ya da işte bu dediğimiz gibi bakın işte iki yüz bin liraya ev alın ama diyorlar ki orada kim biz oturmayız ki.
Benim...
Hemen oturacağınız yere ulaşmak zorunda değilsiniz ki.
Bravo.
Yani herkes yazlık yer soruyor bana. Mesela Urla'da yer alayım bilmem nerede. Ya Urla'da yeri şu an alamazsın.
Şimdi Bodrum'da mesela milyon eurolarla satışlar.
Hemen alamazsın. Hemen alamazsın. Ama hiçbir şey almayacak mıyız? Alacaksın. Nerede alacaksın?
Alacağız.
Bu aynen.
Adım adım.
Bu, bravo. Çok güzel. Bodrum'da almayın. Bodrum'un işte atıyorum yüz metre ilerisinde Milas'ta alın.
Heh.
Veya işte İzmir'de almayın. İzmir'in ilerisinde Karaburun'da alın, Dikili'de alın.
Bravo.
İlk önce onu alın. Ama biz Bodrum istiyoruz. O sonraki step. İlk step'te olmaz.
E, aynen.
Onu alacaksınız.
Aynen.
beş yıl sonra geleceksiniz, diyeceksiniz ki biz orayı almıştık. Allah razı olsun. Orası üç katı iki katı yaptı. Onun üzerine biraz daha para biriktirdik. Şimdi hayalimizdeki yeri alıyoruz.
Heh.
Yani hayallere bir günde ulaşılmaz. Bu dediğim gibi bu, bu tip proje mesela bir müşterimiz e, Hatay'da dükkan aldı. O kadar güzel bir aynı TOKİ'nin mantığıyla aldı ki böyle çok düşük bir peşinat verdi.
Hı hı. Hı hı.
on beş bin liraya öyle mi? on beş bin lira peşinatla ayda sekiz yüz lirayla aldı onu.
İşte bu.
Herkes dedi ki ya Hatay'da o dükkanı ne yapacaksın, ne edeceksin, gelişir mi?
Ya, ya,
Orayı borcunu bitirdiğinde o kadar güzel bir karla sattı ki onu sattı.
ya.
Sonra gitti Esenyurt'ta bir yer aldı.
Başka bir yer aldım. İşte bu, bu işte böyle ticari kafada bakmak lazım.
Evet.
Peki e, Mert'ciğim, yüzde yüz katılıyorum.
Duygusal bakmamak lazım. Yani insanlar çok duygusal bakıyor. Yani illa gönlünden geçeni hemen yirmi beş yaşında yapmak istiyor. otuz yaşında olmaz.
Olmaz.
İlk önce küçük küçük başlamamız lazım.
Heh, işte o küçük yatırımcılar, böyle bu kenarda köşede yirmi, otuz, elli, yüz lirası olanlar sence nerede almalı? Yani şu anki potansiyel yerler, en favori yerler neresi Mert'ciğim?
En favori yerler neresi? Ee, ilk önce devletin büyük proje yaptığı yerlere odaklanmak lazım. Ee, eğer biraz daha böyle daha çok upside para kazanmak istiyorsa Sakarya, Bilecik, Manisa, Kütahya gibi Orta ve Orta ona da geleceğim.
Mesela Çanakkale çok patladı değil mi? Heh.
Orta Anadolu'nun <clears throat> batı kısmındaki büyük projeler, sanayi projelerinin etrafında alabilir. Veyahut da işte Çanakkale olur, Ayvacık olur, Biga olur, aşağı tarafta işte İzmir, Karaburun, Milas gibi yazlık bölgelerin etrafında ama hemen, hatta ben şöyle bir şey, hemen alam, yani şöyle diyorum hatta insanlara, hafta sonları eşinizle tatile gideceğiniz yerleri konuşuyorsunuz ya diyorum.
Bravo.
Evet diyor, oralar değil diyorum. Oraları alamazsınız.
Ha.
Oralara giderken yolda sağda solda gördüğüm acaba mı dediğiniz yerlerde şimdi alacaksınız. Çünkü on beş yıl sonra oraları çok popüler olacak.
Kesinlikle katılıyorum.
Hep böyle oluyor. Yani biz aynı vizyon.
Önemli olan aslında ileriyi görmek. Ben her zaman, e, tabii ki.
Ben şöyle diyorum, çok komik bir sözüm vardı. Vizyonla televizyon arasında bir fark vardır. Televizyonda gördüğünüzü görürsünüz, vizyonda görmediğinizi görüp hayal edersiniz.
Evet.
Onu gören para kazanır. Bu dükkan içinde geçerli, ev içinde geçerli, öbür türlü alamazsınız. Bugün Taksim'de bilmem nerede yeni bir yer almak çok zor. Maçka'da, Nişantaşı'nda. Yani biz alamayız.
Kesinlikle ve gayrimenkul her zaman ekonominin ben can damarı derim. Kesinlikle, biliyorsun ki bu inanılmaz bir lokomotif. Hatta bu küçük ölçekte arsaların satışında benim bile etkim olmuştur demiştin. Daha önce başka bir programda katılmıştık.
Evet.
Keza ben de işte hani büyük işlerle ilgili diyorum. Hani tek kalemde büyük işler vesaire.
Evet.
Şimdi baktığında böyle bu program bir taraftan uçurumlar gibi gözüküyor. Fakat aslında bak ama şöyle bir durum var.
Zıt kutubuz aslında biz sizle ama. <laughs>
Büyük yatırımcı da e, e, işte elli, yüz, iki yüz bunları toplayayım diyor. Peki neden? Mesela örnek veriyorum. Üçüncü köprüde ben çok benim bildiğim yatırımcılarım var. Orası aynen senin gibi tarla vasfında milyonlarca metrekare topladılar. Bak binlerce de değil.
Neden? Çok güzel.
O da bir aslında bir yatırımcı ama küçük küçük elli aldı, yüz aldı, iki yüz aldı, üç yüz aldı, beş yüz aldı. Sonra parselleri bir, bir şey ileriyi görmek.
Evet. Niye öyle? Çünkü siz zaten biliyorsunuz. Siz de bunları gözlemliyorsunuz çevrenizden zaten. İş adamları şuna bakarlar. Metrekaresi ucuz olacak, geniş alan olacak. Yani bugün bir iş adamını aradığınızda on milyon metrekare ya da bir milyon metrekare Çanakkale'de veya Eskişehir'de bir boş tarım arazisi var deyin.
Evet.
Bunu yabancılar da alır, Türkler de alır. Metrekaresi iki lira. Şöyle bakıyor, iki liraya yer alacağım diyor.
Hı hı.
Yarın bir gün oradan bir proje geçer diyor. Bir gıda fiyatlarında artış olur, tarım değerlenir. iki liralık yer on beş lira çok rahat olur diyor.
Ya.
Ama bugün İstanbul'un merkezinde on üç bin liraya bir yer alırsanız orası yüz bin lira olmaz.
Doğru.
İnsanlar bunu anlamıyor. Zaten bakın yatırım işi böyle bir şey. Zaten yatırım işinde herkes, başka bir örnek vereyim.
Evet.
Demirle işte altınla bakır arasında geçen bir paylaşım yaptım. Şimdi altın deyince herkes altın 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 diyor.
Evet.
Bakır deyince ıy derler. Bakır bu yıl dolar bazında yüzde elli artarken altın yüzde sekiz az arttı.
Doğru.
E düşünebiliyor musunuz? İnsanlar ama altıncı. Yani insanlar hep böyle bilineni almak isterler. Mühim olan bilmeyen al.
Evet, bilinçaltı aslında farklı olanı yapan insanlar, işte o yatırımcılar para kazanıyor.
Aynen.
Ben çünkü çok iyi biliyorum ve e, Trump'tı mesela örneğin, dünyadan bir örnek vereyim. Neden? Gayrimenkul zengini.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bu belirli iş adamları, o X, Y, Z belirli o insanların aslında en büyük zenginlikleri nedir? Toprak, mal ve şu anki mevcut gayrimenkul.
Aynen. Onlara nerede alırlar? Mesela gidip de merkezde almazlar. Gidip de e, Taksim'in, Nişantaşı'nın göbeğine toprak almaz ama o dediğiniz gibi işte köprü güzergahı, otoban güzergahında bomboş alanları o iki liraya, üç liraya, beş liraya büyük alıyorlar. Bekliyorlar. Beklediğinde çok ciddi bir e, rant yakalayabiliyorlar. Bunu yakalamak lazım. Herkesin gördüğünü görerek para kazanılmaz. Öyle olsaydı herkes para kazanırdı.
Doğru.
Mühim olan o vizyona sahip olmak, o risk algısına sebep olmak, şey olmak, uygun olmak. Tabii orada şey önemli. Bekleyecek zaman olması lazım Evrim Hanım.
Kesinlikle.
Bir de bizim öyle bir sorunumuz var Türk halkı olarak. Çok görüyorum. Herkes geliyor bir yıl sonra ne olur, iki yıl sonra olur, üç yıl sonra.
Biliyorum.
Toprak hemen.
Hemen istiyor. Hemen ertesi yıla hemen iki katına çıksın, üç katına.
Hemen.
Öyle bir dünya yok.
Öyle bir dünya yok.
Biraz sabırlı olacağız.
Aynen.
Her zaman olduğu gibi.
Aynen.
Mert'cim, e, düşünün ki elinde bir yatırımcımızın beş yüz bin lira parası var. Sence nasıl değerlendirmeli?
Şimdi o, o evet, masaya yatıralım.
Bu konuyu masaya yatıralım beraberce.
beş yüz bin lirası olan bir...
beş yüz bin lirası, beş yüz bin liramız var.
Evet, evet. Şimdi orada şuna bakmak lazım. İlk önce oturduğu bir evi var mı yok mu?
Hı hı.
Şimdi oturduğu bir evi yoksa Türkiye'de maalesef böyle ciddi bir algı var. Ev olması gereken bir şey var ve bunu yapmadığınız mı da ev huzurunuz kalmıyor. Dolayısıyla aile huzuru, eş huzuru çok önemli.
Çok, çok.
Kadınların sözü geçer benim dünyamda her zaman. O yüzden eşine soracaksın. Eşi eğer illa evin olsun diyorsa bir tane ev alsın. Nerede alsın ama tekrar söylüyorum. Kendi hayalindeki evi hemen almasın. Yani atıyorum çocukların okulu nerede? Nişantaşı'nda veya atıyorum başka bir yer. Orada kirada otursun ama alabileceği ilk evi alsın. Bu kadar borçlanmadan, az borçlanarak.
Bravo.
Strese girmek gerek yok çok fazla. Onu aldık bitirene kadar onu alsın. Ha evi varsa veya eşi bizim kafalardaysa Ev almayalım, ev çok büyük para yapmıyor uzun vadede, toprak alalım diyorsa bu beş yüz bini bir sepet yapmak lazım. Ben arazi sepeti diyorum ona.
İşte aynı şeyi diyecektim. Ben, ben her zaman böyle parayı parçalamaktan yanayımdır.
Evet, evet.
Riski de bölmüş oluyorsunuz.
Evet, bravo, çok doğru.
Çünkü Mert'cim sen şimdi eğer on, yirmi, elli veya beş yüz liralık bir arsa aldırdığında ailenin beş yıl, on yıl boyunca beklenti içerisine girmesinde de sıkıntı yaşayabilirsin.
Aynen.
Neden? Çünkü diyecek ki ay değerlenmedi, stres yapacak.
Stres.
Ama elli bin lira alsın, unutsun o parayı.
Aynen. Aynen öyle, ben öyle diyorum.
yüz bin lira en azından belli bir kısmı otuz bin lira bile olsa koysun kenara. Desin ki benim bir tarlam var, Biga'da bir tarlam var.
Aynen öyle, aynen.
Ve e, hiç tahmin edemezsin ki beş yıl sonra on yıl sonra yanına iki tane sıfır atarak da satabilir.
Evet, aynen öyle.
Bırakın iki katını iki sıfır atarak.
Aynen öyle, aynen. Hatta benim bir tane e, iş adamıyla bir röportajım vardı eskiden, e, paylaşmıştım Instagram. Adam şey demişti. Tarla alırsan demişti, her zaman yanına bir sıfır koyuyorsun uzun vadede.
Evet, işte o.
Yeter ki o uzun vadeyi beklememiz lazım. O yüzden beş yüz bin lirası olan birine ben şunu soruyorum. Geliyor bana, diyorum ki bunun ne kadarını köşede tutman lazım işin gücün için. Bir yüz iki yüzünü altında veya sağlam başka bir yerde tut acil durumlar için.
Hı hı.
İşsizlik olur, bilmem ne olur.
Tabii ki.
Diğer kısmında bu bence yüzde yirmidir. Ana parasının, total parasının yüzde yirmisini mutlaka toprağa ayır diyorum. Bunun gelelim yüz yüz elli bin lirasını beraber diyorum. iki üç bölgede küçük parçalar alalım. Dediğiniz gibi küçük olunca çünkü acil durumlarda hızlı satabilirsiniz. Allah korusun işi olur, hızlı satabilirsiniz.
Tabii ki.
Prim yaptığında küçükler çok hızlı prim yapıyor. Ama orada da yine en çok anlaşamadığımız konu işte sizle konuştuğumuz gibi ya geliyor mesela e, ya küçümsemekten değil ama mantığını anlatmak için söylüyorum. otuz bin liram var diyor. Ben şahane bir yer yolluyorum ama Eskişehir'de bir yer yolluyorum. Bilecik'te yolluyorum veya Milas'ın bir köyünde yolluyorum. Ya burası çok güzel ama İstanbul'a yakın bir yer yok mu? İşte otuz bin liraya İstanbul'a yakın yer alamazsın.
Yer alamazsın. Mümkün değil.
Evet.
İşte ancak telefon alabiliyorsun.
Aynen ya da ya da alırsın diyorum, bazen kızdırıyorlar, şey diyorum.
<laughs>
Fikirtepe'de yerim var diyorum.
Ha.
iki metrekare. E ne olacak?
Ya.
Yani o kadar küçük alın. Burada mühim olan büyük almamız lazım. Dolayısıyla bir insanların biraz ona bakması lazım. Gelişmemiş yerde gelişiye öngörmek lazım.
Evet.
Kurtköy gelişmedi mi?
Evet.
Gelişti. Kurtlar iniyor diye küçümsedi insanlar.
Evet, evet.
otuz yıl önce, değil mi?
Bak Mert'ciğim şöyle bir durum var. Mesela daha öncesinde işte e, bizde dünyadaki örnekler gibi işte Fransa gibi, New York gibi küçük metrekare örnekleri yoktu.
Evet.
Mesela on iki metrekare, on beş metrekare. Şimdi aslında yeni dünya sistemiyle hem insanların tek başına yaşama isteği hem işte öğrenciler ki biliyorsun bu kira artışlarında bundan kaynaklanıyordu ve herkes şey yaptı.
Aynen. Genç nüfus da çok var.
Evet, genç nüfus da var. Aslında bence en güzel yatırımlarından bir tanesi de bir artı sıfır değil mi? Ben bu konuyu direkt netliyorum.
Kesinlikle.
Mesela beş yüz bin lira arasında bir artı sıfır alabilir. Bir kısmıyla tarla alabilir.
Aynen. Aynen.
Bir kısmıyla işte hepsini bunu yumurtaya sepete koymak. Mesela sen de aynı şeyden yani bahsetmedin, dolar. Ben de dolar herkes şey zannediyor. O dolarım oldu işte bekleyeyim artıyor.
Hayır.
Hayır.
Dolar artmıyor.
Her zaman gayrimenkul ivmesine yani yetişecek hiçbir para birimi yok.
Yok.
Biliyorsun bu Bitcoin için de geçerli.
E, doları mesela şöyle örnek vereyim. Bugün bugün isteyen baksın geçmişe dönsün. Bir yıl önce dolar bugün e, sekiz otuz falandı. yüzde on sekiz falan artmış. yüzde on altı. Bugün enflasyondan daha az artmış. Paranız erimiş.
Evet, evet, evet.
Ama insanlar dolar çok arttı diyor. Do- Çünkü biz istatistik okumayı bilmiyoruz.
Evet.
Bizde finansal okuryazarlık yok. Herkes dokuz buçuktan ona çıktığında çok arttı zannediyor. Psikolojik olarak çok arttı ama psikolojik gerçek değeri artmadı ki enflasyon az artıyor.
Biliyorum, biliyorum. Değil.
Paran eriyor.
Üstelik Türk, tabii canım aslında Türk parasını koruma kanununa göre hiçbir gayrimenkulü aslında biz dolarla satmıyoruz.
Ve T L'deyiz. Mesela ben birçok yatırımcımda ya da işte e, mülk satmışım. Diyorlar ki Evrim Hanım ben bunu işte o zaman bir milyon dolara almıştım. Bak benim örneklerim de yine uçuk oluyor. yüz bin dolar diyeyim.
Evet. Ben yüzünden bahsedeceğim.
<laughs> yüz bin dolar diyeceğim.
Ben de küçükten bahsedeceğim.
E, tamam. yüz bin dolarda örnek veriyorum. Diyor ki o zaman diyor iki bin on dört yılıydı. Dolar iki idi, iki yüz bin T L. Ama şu anda yüz bin dolarda baktığınızda şu anki e, dolar kurunda bir milyon T L olması lazım. Çarpı beş. Ama gayrimenkulün hızı o doların ivmesiyle artamıyor. Ben diyorum ki dolar dönemi kapandı. Herhangi bir şekilde dolara endeksi yapamayın. Yapamazsınız. Şimdi mesela diyor ki Evrim Hanım ne kadara satılır? Ben diyorum ki işte yedi yüz bin lira, altı yüz bin lira. E baktığı zaman aslında üç katı kazanmış, dört katına yakın kazanmış ama onun bilinçaltı aynen senin dediğin gibi, aa ben o zaman dolar aldım, dolar bilirim. Ya ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Her şeyimiz T L bazında. Evet haklısın. Birçok e, işte ithal edilen şeyler ve doların artmasıyla beraber birçok gider kalemlerinde ciddi şekilde sıkıntı yaşanabiliyor. Fakat e, aynı sadece benim düşüncemdesin. Her zaman gayrimenkul inanılmaz daha artı.
Kesinlikle. Bununla ilgili bir, ben de bir örnek vereyim. Ben de örnek vereyim. İnanmayan araştırsın. Ee, Halkalı Toplu Konutları Atakent'te biz yer almıştık. iki bin yılındaydı. yirmi beş bin dolardı o ev.
Hı hı.
Bugün yirmi beş bin dolara ev yok. Hatta başka bir örnek vereyim.
Ya.
Bunu her televizyon kanalında bin kez falan söylediğim için belki sıkıcı olacak ama tekrar söylüyorum. Çok ünlü bir futbolcu. İsmini vermeyeceğim ama internete girsinler baksınlar. Büyük bir takımdan büyük bir takıma transfer olurken yani üç büyükten birine yüz elli bin dolara transfer oluyor. Bugün yüz elli bin dolara Beylikdüzü'nde bir tane daire alamazsınız.
Ya. Ya.
Dolayısıyla dolar uzun vadede dolar bazında durduğunda paranızı eritir. Arada devalüasyonları yakalarsanız yani o Rahip Brunson'dan önce dörtten dolara almış adam.
Kesinlikle katılıyorum.
E sonra doları yediye satmış, ben çok kazandım. Bak onu yapabiliyorsan amenna. Ama alıp da doları boş tutarsan para nedir?
Hı hı.
Bu dünyada da erir, Türkiye'de de erir. O yüzden e, çok kötü.
Hele T L tutanları iyice çılgın görüyorum. T L zaten o apayrı bir konu.
O ayrı. O yüzden dolarda ya altın alacaksın biraz diyorum her zaman.
O
E, biraz altın alacaksın. Biraz da bu tip gayrimenkullerden küçük bir artı sıfırlar dediğim gibi çok mantıklı.
Evet.
İşte beş yüz bin liralık mesela paranızın iki yüz iki yüz elli bin liraya İstanbul'un çeperlerinde bakın Kurtköy taraflarında var.
Evet. Heh.
Esenyurt taraflarında var. iki yüz elli bin liraları bile bir artı birler.
Şimdi Kurtköy deyip de geçme biliyorsun. Formula bir yarışları bile orada oldu. Yani Kurt, evet havalimanı orada, Sabiha Gökçen orada.
Havalimanı orada.
Yani senin şu anda bahsetmiş olduğun her yer aslında favori. Şimdi insan ay Kurtköy. Ya Kurtköy bana göre en fazla yatırım yapılması gereken dikkat çekici yerlerden bir tanesi.
Aynen öyle. Zaten son yirmi beş otuz yılda en çok artan iki üç bölge var.
Tuzla.
Biri Beylikdüzü tarafı, biri Kurtköy.
Evet.
Zaten her zaman e, Donald Trump'ın da lafı da budur zaten. Şehrin bittiği yerden toprak alın, bir gün orası şehrin merkezi oluyor.
Evet.
E, daima böyle uzak yerlerden alın. Niye bunu? Biz bizzat yaşamışız. Benim babaannemler rahmetli. Bu Etiler'de Levent'te şaka değil bu. E, bu hani bir şehir efsanesi değil. Bu evler yapılırken, bu villalar yapılırken orası o kadar dağ başı ki sur içidir İstanbul demiş.
Evet.
Oraya kimse gitmez dedem. Hiçbir şey olmaz demişler. Almamışlar. Bugün o Levent'tekileri alsalardı biz şu anda başka bir dünyadaydık. <laughs> Dolayısıyla
<laughs> Hani derler ya bu, bunlar benim dedeme ait ve o zaman alsaydı.
alsaydı şöyle ama doğru. Çünkü inanmıyorsunuz ki şimdi kim inanır o zaman?
Doğru.
Çünkü o zaman arabalar yok. Ee, arabalar çok pahalı, benzin. Yani böyle bir şey düşünemez dedemler arabayla bu kadar gideceğini. Veya ben iki bin yılında hatırlıyorum. E, Gebze'de biz bir yer bakmaya gittik. O kadar uzaktı ki dört buçuk saatti.
Hı hı.
Burada ne olur dedik. Siz biliyorsunuz işte orada o, o sanayide ne fiyatlar var. altı yüz yedi yüz dolarlar.
Ya şu anda metrekare, evet yani böyle bir rakam ve baktığınızda şu anda e, almak istediğimde diyorum ki on milyon dolardan başlayan fiyatlar diyorum yirmi milyon dolara.
Aynen. Biz oraları da beğenmedik işte. Oraları da İstanbul'a, Bakırköy'e çok uzak dedik.
Ve Tem'in kenarı ama nedir oradaki değerli olan?
dört buçuk saat dedik.
Sanayi imarlı arsa olması. Yani G O S bir, G O S iki, Tembelova vesaire o diğer oradaki bin altı yüz dönüm.
Baktığında aslında e, evet evet vizyon.
Vizyon işte her şey. Her şey vizyon. Her şey görülmeyeni görebilmek. Göreni göre.
Görünmeyeni görmek.
O zaman işte biz gitmişiz bak aynı paraya işte Bakırköy'de bir yer almışız. O Bakırköy'deki bir ev bakın bir ev otuz yıl sonra da bir evdir. yirmi yıl sonra da bir evdir.
Evet.
Zengin etmez. Bir de eskir zamanla eskidikten sonra da masraflar çıkarır, yenilemek gerekir. Ama iyi bir tarla alırsanız doğru bir lokasyona tarla yarın kısmetliyseniz biraz rızık diye bir şey var tabii. O da Allah'tan bizden değil.
Hı hı.
yirmi otuz daire bile çıkıyor. Biz onları görüyoruz.
Tabii ki.
yetmiş seksen daire sahibi olan çok insan var.
Çok, çok, çok.
Doğru yerde yer alıp.
Aslında Mert'cim e, biz de son iki dakikaya girmişiz. Ben hiçbir şey anlamadım bu programda.
Ben de anlamadım. Hızlı geçti.
Hakikaten de bunu saymadık yine. E, şöyle söyleyebilirim. Mevcutta işte beş yüz bin lira olsa, yirmi bin lirası da olsa, işte milyon dolarları da olsa aslında parçalı mal bizim tercihimiz. Sen de sonuçta bu işin uzmanısın.
Aynen.
Ben de senelerce sahadan da gelmiş bir insan olarak söyleyebilirim. Diğer taraftan ben her zaman saksıda olsun, toprağın olsun mantığında e, düşünmüşümdür.
Kesinlikle.
Hala da sen de o tezimi karşılıyorsun zaten. Diğer taraftan insanlar yaşayacakları evlerde değil, aslında yatırım amaçlı işte şehir dışında yeri gelir bir artı sıfır, bir artı bir veya işte Kilis'ten alsın, Van'dan alsın, yüz altmış altı bin lira diye şu an başlayan TOKİ'nin var fırsatları.
Evet. Şu faiz oranlarıyla yani de aynen. Aynen.
Diğer taraftan şu an bir otuz dörtten bir yirmi dokuza düştü. Rakamlar çok böyle uçurum gibi gözükmüyor. Fakat ben daha öncesinde e, biliyorsun bundan bir yani geçen sene son üç ayda sıfır doksan hatta sıfır altmış dörtlere varan Türkiye Cumhuriyeti'nin en düşük faiz oranları gelmişti ve herkes kapış kapış sıradaydı. Ben hakikaten bankalar artık veremiyordu yani o kadar yani para stoklar inanılmaz derecede tapulara yetişilemeyen bir dönemdi.
Evet.
Ee, aslında ben inşallah bu son böyle bir buçuk iki ayda böyle bir beklenti içerisindeyim. Yani en azından bir sıfır doksan dokuzları görür diye düşünüyorum. Çünkü her sene böyle Kasım Aralık'ta böyle bir hareketlik oluyor.
Evet ama ama onu ama zor, niye zor biliyor musunuz? O zaman çok stok vardı. Stokları bitirmek için yaptılar.
Ha, o doğru.
Şimdi stok yok. Allah korusun.
O doğru.
O iyi bir şey gibi gözüküyor ama o yapılırsa var ya şu bir milyonluk ev üç milyona üç milyona ev bulamayacağız.
Patlarız diyorsun.
Yani bir bodrum bile bulamazsınız.
Aa. O zaman şu anda o faiz oranlarının inmesinden ziyade şu anki manevrayla bu e, faiz oranlarıyla ev almak mantıklı gözüküyor.
Evet yani bir an önce faize çok bakmadan ucuz, düzgün, küçük parça, e, bu bütçenizi yormayacak. Çünkü gerçekten çok zor bu. on iki bin lira ödemek herkesin harcı değil.
Doğru.
Daha küçük bir yer alsınlar. iki yüz elli bin liraya alsınlar. Bodrum katı alsınlar. Onun borcu bitince ben hep öyle yaparım.
Doğru.
Borcum bitsin bir tane daha alırız. Hiç almazsa bakın en büyük hatamız tekrar yani günün özeti şu. Bir tasarruf yapmamız lazım. Türkiye'de tasarruf açığı var.
Hı hı.
Lüks telefona değil ucuz telefon alacağız.
Doğru.
Ucuz çanta kullanacağız.
Doğru.
Ucuz ayakkabı kullanacağız.
<laughs> Allah.
O paraları damlaya damlaya biriktireceğiz. Göl yapacağız. Onunla da küçük bir şey alalım.
Bravo.
Alabileceğimizin en küçüğünü alalım. O borç bittiğinde çünkü millet, insanlar şunu şey yapıyor. Almam diyor, beğenmem diyor ama almazsanız hiçbir şeyiniz olmaz. Ama alırsanız beş yıl sonra iki yüz bin lira da olsa bir daireniz oluyor.
Katılıyorum. Şahane bir kapanış oldu. Mert'cim iyi ki geldin. Programım seninle beraber çok daha güzel oldu.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
E, o yüzden büyük yatırımcıya da küçük yatırımcıya da herkese de seslenmiş olduk. E, Emlak Dünyası programı bu hafta itibariyle sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.